Korku nedir bilmeyiz. Korku nedir bilmeyiz. Biz dağları nereleri. Biz dağları nereleri. Yuva yaptık göklere. Yuva yaptık göklere. Baş döndüren yerlere. Baş, baş, döndüren, yerlere, baş döndüren yerlere. Engel tanıma taşıyoruz. Engel tanıma taşıyoruz. Yüce, yüce Engin Dağları. Yüce Engin Dağları. El verir uzanırız. El verir uzanırız. Moğol siyah bulutlara. Moğol siyah bulutlara. Ben Türk komandosuyum. Ben Türk komandosuyum. Düşmanı çelik ben kendine zirin. Düşmanı çelik ben her yerde ben, her yerde ben varım. Her yerde ben varım. Havada. Havada. Kanada. Kanada. Denizde. Denizde. Çölde. Çölde. Çatakta, Çatakta. Çatakta. Batakta. Batakta. Batakta her zaman ve her yerde. Her zaman her yerde. Hazır. Dayım hazır. Kim? Komandor. Komando. Komando. Ölmez. Vatan. Ölmez. Dikkat. Allah Türk komandosunu korusun. Sağ ol.